bin T L kazandınız. Devam etmek istiyorsanız burnunuza dokunun. <laughs> Bravo Sinem, budur.
Bir yerde su isteyeceksiniz. Ondan sonra da e, diş macununu çıkartacaksınız. Fırçayı çıkartacaksınız. Dişinizi fırçalayacaksınız.
Pardon. Ben soda istemiştim, vazgeçtim. Su alabilir miyim?
Fırçalamadan önce diş macununu <laughs> ağzınıza su koyacaksınız biraz. E, sıkacaksınız. O halde konuşacaksınız erkek arkadaşınızdan.
Ya bunu niye yaptım onu çözemedim ha.
Konuşma, sana mı soracağım salata kafa. Buyurun. Teşekkürler. Rica ederim.
Sen ben hakikaten gidiyorum.
Efendim?
Hakikaten gidiyorum ben.
Hayır ya, nereye gidiyorsun?
Ağzınıza sıkın diş macununu. Öyle konuşacaksınız.
Her yemekten sonra yaparım.
Şimdi fırçanızı çıkartın, dişlerinizi fırçalayacaksınız.
Ağzınızda bayağı bir kö- köpük olsun istiyoruz.
Hı hı. Hı.
Geçiyorsun.
Hı?
Taşak mı geçiyorsun?
Ne biçim konuşuyorsun de? Ağzınızda fırçayla ama ne bu?
Ne biçim konuşuyorsun ya? Ne biçim konuşuyorsun? Terbiyesiz kıvırcık. Terbiyesiz kıvırcık.
Ya bir alay konusu olmadığımız olmuş. Bir alay konusu olmadı.
Ne? Bakıyor mu? Kim bakıyor?
Bakmıyorum dedim.
Bakmasan arkada şimdi, arka taraftakine.
Bakma ya, ne bakıyorsun?
Pardon. Ne yapıyorsun?
Hı hı. Hı. Sen benim adıma niye özür diliyorsun ki?
Sıcaksa.
Sana ne? Ben yemekten sonra bunu yapıyorum. Senin gibi gezmiyorum yani.
Özür dilerim.
Önemli.
Sinem Hanım, aynı fırçayla gidip erkek arkadaşınızın da dişini fırçalayın.
Masa örtüsü alabilir miyim? Burayı silmek için.
Hı. Aç bakayım ağzını.
Ha.
Gel bakayım. Aç ağzını.
Aklından bile geçirme Sinem. Çok ciddi söylüyorum.
Ağzını... Benden iğreniyor musun?
Bunu yaparsanız iki bin beş yüz T L sizin olacak Sinem.
Aklından bile geçirme, o benim ağzıma girmeyecek.
Sen benden iğreniyorsun. Sen benden...
Sinem öyle bir şey yap.
Eğer bunu yapmazsam kalkar giderim. Aç ağzını.
Sinem saçma, ne olur.
Uzun mazimize bakmam, kalkar giderim. İki haftadır zaten sinirimi bozuyorsun. Aç ağzını dedim.
Sinem, Sinem bir oturur musun?
Aç ağzını. Aç diyorum ya. Aç ağzını.
Sinem bir oturur musun?
Aç ağzını.
Sinem garsonu çağır, ağzını açtırt erkek arkadaşının.
Pardon, bakar mısınız? Ağzını açabilir misiniz? Bir açar mısınız? Aç ben, yani ben sana açmanı söylüyorum.
Kusura bakmayın Sinem, hadi kalk.
Ağzını açar mısınız?
Kusura bak. Hesabı alabilir miyiz?
Ya hayır. Ağzını aç dedim. Ben sen böyle pis pisken gezmem yanında. Aç şu ağzını. Aç.
Ya, duracak mısın?
Sadece ön dişlerini fırçalayacağım. Aç bir, iki. Al işte yani bu kadardı.
Bravo Sinem Hanım.
<laughs> iki bin beş lira cebinde. Çok güzel Sinem. Harika.
Sen bana mı gülüyorsun?
Pardon Sinem. Pardon, hesabı alabilir miyim?
Hayır, almıyoruz. Niye kızıyorsun ki yani? Temiz olmam sana batıyor mu? Şunları alabilir misiniz? Ben kullanmayacağım.
İhtiyacı olan birisine verin diye.
İhtiyacı olan birisine verin. E, ne? Temiz temiz gezeceksin işte Efe, ne var?
Doğru, özür dilerim. Doğru söylüyorsun, beni düşünüyorsun. Haklısın.
Tuvaletleri de temizledim diye yollarız.
Sinem bir yerde tekrar tuvalete kalkmanı istiyoruz. Hemen değil, bir, bir biraz sakinleşsin masa. Ondan sonra yanımıza gelmeni istiyoruz.
Titriyor musun sen?
Azıcık.
Bahaneniz de hani ağzınızı çalkalamak için olabilir.
Bak. Titreme.
Sinirlendirmeden önce...
Ya benim ağzım köpük köpük oldu. Ben bir iyice temizleyeyim. Suyla temizleyemedim. Ağzımı çalkalayıp geliyorum.
Gidiyorsun.
Süpersin, harikasın. Son etaba geçiyoruz.
Süpersin.
beş bin T L için.
Son istediğim şey e, tuvalet fırçasıyla erkek arkadaşının
<laughs> Yok.
Saçını fırçalayacaksın.
saçlarını tarayacaksın. beş bin lira senin.
beş bin lira senin olacak.
Tarayacağım.
Evet.
Evet.
Köpük var mı ağzımda?
Biraz var.
Hadi ya.
Evet. Dur şimdi hallederiz onu.
Evet.
Dışarıda arkadaşlar hallederler.
Evet.
Bir su, su geldi mi?
Bir de nerede okuyorsun Sinem? Hangi okul?
Sen Benoit.
Sen Benoit'da okuyorsun. Çok güzel.
Su, su geldi mi su? Su.
Erkek arkadaşın da mı orada okuyor?
Yok hayır, o başka bir okul.
Şuna fıslatalım ya.
Anladım.
Ee,
İlk önce kendi sırtını falan kaşıyarak gideceksin. Ondan sonra çocuk kafasına.
yani sonra yani görmemesi amacımız çünkü.
Tuvalette buldum. Çok kaşındım, tuvalette buldum diye.
Zaten herhalde buradan sonra ayrılacağız.
Yok.
İkisi varsa değil mi?
Şu şekilde gideceksin.
Otur, otur.
Tamam.
Kalk, kalk.
Şu şekilde bak.
Oradan
Böyle kendi sırtını kaşıyormuş gibi yapıp ondan sonra tuvalette
Ondan sonra...
oraya koyuyorum onu.
buldum diyeceksin.
Yok yani şey şöyle tutabilirsiniz de yani.
Bunu bunu biraz ıslatalım yalnız dışarıda, sanki kullanılmış bir tuvalet fırçasıymış gibi olsun.
Evet.
Evet.
Tamam. Tamam.
Yeni değil yani, kullanılmış bir tuvalet fırçası olduğuna vurgu yapılsın.
Hadi. Tamam Sinemciğim. Hadi beş bin lira, beş bin lira senin olacak.
Tamam.
Tuvalete gel.
Tamam tamam. Yüzünü sil. Ağzını çalkala.
Şöyle şey yapsınlar.
Tamam. Tamam. Bak ne buldum.
Sinem.
Ya sırtım kaşınıyor, yemin ederim ondan aldım.
Sinem ne yapıyorsun?
Ya tuvalette buldum aldım, sırtım kaşınıyor.
Sinem çıkarır mısın şunu?
Ya sana ne?
Sinem kalk, hakikaten gidiyoruz.
Ne? Davay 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 davay. Biraz ıslak galiba. Aa.
Kullanılmış bu.
Sinem şunu bırak, yeterince midem bulanıyor zaten.
Kullanılmış bu.
Sinem kendine gelmezsen otuz saniye içinde kalkıyorum.
Every time is we have the control the games. Under the control the games, during the games, we have the some big possibility. <laughs> Ay özür dilerim.
Ya kullanılmış dedi ama ben seviyorum kokusunu de. Ama ben
Ya ben kokusunu seviyorum o yüzden.
Tuvalete gideceğim, tuvalete
şu saçlarını tarayacağım bir saniyede.
Tuvalete gitme. Otursana, bir saçlarını tarayacağım.
Sen otur sonra bera- birazdan beraber gideriz de.
Ya otur biraz, birazdan ben de gideceğim zaten. Bunu geri götürmem lazım. Hayır hayır.
Sakın verme, sakın verme, sakın.
Bırak şunu.
Bırak, bırak, bırak dedim ya.
Lütfen bırak şunu. Lütfen bırak şunu.
Hayır, hayır bırak.
Sinem.
Bırak dedim, bak elimden bir kaza çıkacak.
Sinem bırak şunu.
Ver onu bana.
Otursun, birazdan beraber gideceğiz.
Otur, birazdan beraber gideceğiz dedim. Bunu yapman gerekiyor muydu bana yani?
Şu hesabı alabilir miyim?
Hayır, almıyoruz. Ya hesap hesap diye tutturdum, paranlama mı atacaksın? Fırça atacağım şimdi sana ya.
Al sen öde, sen öde.
Ben ödeyeceğim tabii.
Tamam mı? Rahat mısın? Ama kalkamıyorsun. Sinem, Sinem.
Efendim?
Kalkabilir misin? Herkes bize bakıyor.
Hayır ya, bana ne ya? Efendim pardon.
Bir şekilde saçını taraman lazım Sinem.
Arkadakilere, yanındakilere biraz çıkış yani. Ne bakıyorsunuz kardeşim, ayı mı oynuyor de.
Bir dakika, ben şu masayla konuşacağım.
Sen oturur musun?
Bırak dedim. Bırak dedim.
Pardon.
Bırak dedim. Ayı mı oynuyor? Niye bakıyorsun?
Pardon, pardon.
Pardon, bana elini kaldırma yalnız.
Lütfen oturur musunuz?
Sinem otur.
Lütfen.
Sinem otur. Hesabı alabilir miyim?
Tamam, siz de oturun. Siz de oturun.
Hayır istemiyorum hesabı ya.
Fırça atacağım şimdi onlara de.
Fırça atacağım şimdi.
Tamam lütfen.
Neye gülüyorsun?
Bakar mısınız?
Efendim?
Tamam Sinem, sakin, sakin,
Sana ne ki?
Siz de müşterisiniz, onlar da.
sakin.
Hayır, ben daha özelim.
Tamam, siz daha özelsiniz.
Sinem, biz hesabı alabilir miyiz? Bizi kovar mısınız? Hesabı alabilir miyiz?
Hayır.
Sizi kovar mıyım? Yok hayır. Ee, oturun.
Hayır ya, kalkmıyoruz.
Ama sessiz biraz.
Nasıl bir şey?
Gel bak bir şey söyleyeceğim sana. Sakin ol. Yani bir şey yok. Sakin ol.
Eğer saçını taramama, fırçalamama izin verirsen ben de susup oturacağım.
Sinem nasıl? Dur.
Tamam bir şey yapacağım o zaman. Sonra oturacağım ve hiç açmayacağım ağzımı, tamam mı?
Ha.
Yemin ederim ki hiçbir şey yapmayacağım.
Ne yapacağını söyle önce.
Şununla saçını biraz tarayayım lütfen.
Hayatta olmaz Sinem.
Lütfen ama bunu yap.
Çok kıvırcıksın, düzleştireceğim.
Da kıvırcıksın Efe, dalga geçiyorlar. Baksana gülüyorlar bize ya.
Sinem oturur musun?
Hayır birazcık tarayayım.
Arka tarafa sor, kıvırcık değil mi bu de?
Elimden bir kaza çıkacak, oturur musun?
Kıvırcık değil mi? Beğenmiyorum, saçını taratmıyor. Birazcık tarayacağım.
Sinem bak, elimden bir kaza çıkacak, otur.
Ne kazası? Efe lütfen.
Elimden bir kaza çıkacak, otur lütfen Sinem.
Ver şu fırçayı bak. Hadi kıvırcık hadi. Zaten.
Sinem otur.
Tamam ben oturacağım. Verirsen oturacağım. Vermezsen oturmayacağım.
O dudaklarını çemçük çemçük yapıp konuşma benimle de.
O dudaklarını çemçik çemçik yapıp konuşma bana.
Ben bunu götüreyim de Sinem. Ondan sonra sanki fırçalamayacakmış gibi yap. Sonra dön hemen çaktırmadan fırçala. Tamam mı? İyi o zaman bunu götüreyim de.
Bir şey mi istiyorsun?
Ben bunu götürüyorum o zaman.
Bu sefer mi?
<laughs>
<laughs> Bravo Sinem.
Sinem erkek arkadaşını al buraya getir.
beş bin T L senin Sinem, bravo.
<laughs>
Efe. Gel. Bir şey göster. Tamam. Bir şey göster.
Sinem yaklaş.
Bak neden böyle yaptığımı anla. Neden böyle yaptığımı anlayacaksın. Niye böyle yaptığımı anlayacaksın. Merak ediyorsun gel. Ya bir şey yok.
Gel, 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 gel. Gel Efe, gel. Burası orası.
Gel gel.
<laughs> Sakin, sakin.
<laughs> Ya çok güzel bu arada saçların.
Nasılsın Efe?
Ciddi söylüyorum.
Harika, vallahi.
Saçların çok güzel, bir kere bunu bil.
Onun hiçbir, hiçbir suçu yok. Hepsini biz söyledik.
Herkesin saçı senin gibi olsa keşke. Hiçbir suçu yok arkadaşının.
Harikasın.
Adın neydi?
Aa bak bu da suydu bu arada.
Bu temiz. Vallahi temiz.
Adın neydi? Temiz o. Ben bir defa kullandım.
Olsun, fobri olmuş sayfadan.
<laughs>
Bak bir şey yok ya, bak.
Merhaba Efe. Çok teşekkür ederiz Sinem.
Nasılsın Efe?
Yani müthiştiniz.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Gerçekten. Ee, biz izin aldık Sinem'den.
Konuşu.
O dedi ki iki haftadır birlikteyiz. Ya dedi bir problem çıkarsa biz de merak etme dedik. Çıkmaz. Bizim kontrolümüz
Hemen yapar mıyım öyle
Biz dedik
altında.
bir şey?
hepsi, biz hepsini
Saçmalama ya.
Tabii ki.
zaten biz söyleyeceğiz dedik.
Ben sana diyorum bağırma, rezil olacağız diye.
<laughs>
Hepsini biz söyledik. O hiçbir şey yapmadı.
Son bir ricam olur. O zaman bunu yayınlamayalım olsun.
Ya. <laughs>
Hayır yayınlayın, onu dinlemeyin.
İzlediğinde çok güleceksin yalnız. Çok eğleneceksin.
Tamam.
Bir de düşünsene ne güzel bir anı ya.
Onu dinlemeyin, yayınlayın diye.
Ne güzel bir anı yani.
<laughs>
Bir şey yapmadınız ki.
Evet ya ben hani nasıl hayatında bir daha ne zaman şey yapacaksın?
Hiçbir şey yapmadınız.
Bak bu arada bu da kulak.
Süper eğlendiniz.
Evet. Kulaklıktan talimatlar verdik.
Bunları buradan duydu bizi.
Sinem de yerine getirdi.
Bak temiz bu bak. Bir şey yok.
İyi misin? Tamam, heyecanlanma.
Rahat ol. Rahat ol.
<laughs> Ya, tamam.
Ay çok sinirlendi. Elleri falan titriyor hala.
Doğru. Sinirlenme, tamam. Sakin ol.
Bu sizin.
Arkadaşlar dışarıda alacaklar onu.
Tamam, güle güle harcayın.
Güle güle harcayın.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür. Bir de kazancımız var.
Tabii kazancınız da var.
Evet tabii ki yok tabii ki para ödülünüz var.
Onların hepsi senin zaten.
<laughs>
Yemin ederim senin onlar.
Para ödülünüz var.
Saç alırız bana gel.
Ya ne kadar seviyorlar bir de değil mi?
<laughs> Saç alırız. Yok gerçekten hepsi onun. <laughs> Çok sinirli.
Yok ya şu kadar bir şey yani hani baksana. <laughs> Bu kadar bir şey.
<laughs> O kadarcık bir saç aldı.
Saklarsınız artık onu.
Biz taklı.
<laughs> Öyle de kaynar zaten.
Sen ama o mendili saklamayı unutma yine de. <laughs> Yok şaka yapıyorum.
<laughs>
Teşekkür ederim.